Merhaba arkadaşlar, bugün size zeka küpünde bu beşinci seviye olan T-Rex'i, yani t-, e, dinozoru size yaptıracağım. Arkadaşlar zeka küpünde e, şurada adı üstünde küp gibi oluşturan e, bir sürü şekil var ve bu şekiller birleşip küpü oluşturuyor ve bunlarla başka kartlar da elde edilebiliyor. Şimdi size e, bunun gö- gösterimini yapacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Arkadaşlar şimdi şu resmi e, buradakini şöyle göstereyim. İlk olarak ben bacaklarından başlamak istiyorum. Arkadaşlar bacaklarında e, şöyle size yakından göstereyim. Fark ederseniz iki tane e, he, hepsi e, simetrik bir şey olmuş. E, şimdi burada öncelikle şunu, şu bacak var. Bunu bacak olarak kullanıp bunu arka tarafa koyacağız. Şi, aynen şöyle. Heh. Böyle arkadaşlar e, bana göre yapacağım. Sonra siz böyle devam ettirirsiniz. Koydum. Arkadaşlar şimdi sırada diğeri var. Bakarsanız arkadaşlar kolu zaten e, üç tane şeye benziyor. Nasıl desem size. Bir kare düşünün. Kare dört tane küpten oluşmuş. İşte bunun bir tanesi silmişler. Şu. Tamam. Şimdi bunu geliyoruz buraya doğru koyuyoruz. Şöyle çevireyim biraz. Tamam. Koyduk. Şimdi diğer bacağına geçeceğim. Evet. E, diğer bacağını şöyle bakalım. Arkadaşlar şöyle bakarsanız diğer bacağı da bu sefer şey. Ama e, bu sefer farklı şeyler deneyeceğiz. Çünkü e, bunların adı neydi ya, neyse. Boş verin. Geometrik cisimler e, her zaman farklı bir cisimle bu simetrik şeyi oluşturuyoruz. İşte geometri böyle bir şey. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunun için şuradakini alıyorsunuz. Bakın bu taş. Bunu geliyorsunuz. Şunun şu tarafına böyle bu şekilde koyuyorsunuz. Aynen şöyle. Durun. Hı. Aynen bu şekilde koyuyorsunuz. Öyle koymuyorsunuz. Bakmayın. Neyse. Böyle. Aynen böyle. Neyse. Şimdi devam ediyoruz. Diğer kolu için de bu sefer az öncekisine benzeyen ama tam tersi olan şunu koyuyoruz. Bakın arkadaşlar bu böyleyken diğeri tam tersi şekilde. Neyse. Şimdi bunu da bu şekilde.